Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Allah eki sıradan lütfederse onları da tahdisi nimet olarak kabul edebilirsiniz. Burada yetesiye onlardan iktifa etmek suretiyle esasen bütün himmetini ona, ona, ona tevcih etme. Onun sana verdiği şeyleri ona ulaşma istikametinde kullanma. Sana bir at lütfeylemiş. Atın üstüne altından bir eğer vurmuş. Altından bir gem vermiş. Ve ona bir yönüyle yorulmayan bir kalp vermiş. Çatlamayan bir kalp vermiş. Buna bin ve bana doğru koş. O ibadet-ü taattır, o marifettir, o muhabbettir, o aşk-ı ruhanidir, o ihlastır, o iştiyaktır. Onun sana verdiği bu şeyleri ona ulaşma istikametinde kullanma. Hususiyle bu fesat asrında herkesin dünyaya taptığı, müminim dedikleri halde dünyaya taptıkları, yalılar, villalar arkasında koştukları, yattan yata geçtikleri, bir sarayı az görüp çeşitli sarayları kendileri adına dizayn ettikleri, nifakın diz boyu belki gırtlakta bir seviye göster, bir seviyeye ulaştığı bir dönemde bence kendini imana ve Kur'an'a hizmete adamış, milli ruhun ikamesine adamış, ruh ve kalp abidesini ikameye adamış insanlara düşen şey, başkalarının deli diyeceği kadar o mevzuda dünya ve mafihayı elinin tersiyle iterek ukbaya ve cemalullah'a öylesine bir iştiyakla müteveccih olmak. İbadet-ü taatta yorulmadan, vaka insan ibadet-ü taatla yorulabilir, onun bir zahmeti vardır. Ama hadis-i şerifin o mevzuda ifade ettiği realiteyi de görmekten gelmemek lazım. Huffetil cennetu bil mekarih. Cennet insanın cismaniyetine, bedenine, nefsaniyetine ağır gelecek, nahoş gelecek şeylerle kuşatılmış. Onları aşacaksın bir yönüyle. Nefsine ait, cismaniyetine ait, bedenine ait, göreneklerine, geleneklerine ait, çevreden aldığın bir kısım algılara ait O dikenli tarlaları geçerken ayağına dikenler batacaktır. Fakat o ayağıma diken battı. Ama Allah yolunda. Resulullah'la aynı sofrada aynı yemeğe kaşık çalma yolunda. Cebrail'le el ele tutma yolunda. Bu Bekr, Ömer, Osman, Ali ile beraber aynı sofrayı paylaşma yolunda. Elhamdülillah. Meseleyi hep neticeye göre değerlendirdiğinizde dikenlerin batması bile size sunulmuş güller gibi gelecektir Allah'ın izni inayetiyle. Yoksa mekarih yok demek değildir. Ama mekarihi hiçe indirecek, sıfırlayacak hedefte öyle şeyler var ki, gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfunda hoş, kahrında hoş diyecek, bu Allah yolunda yürüyeceksiniz. Buna çok ihtiyaç var. Müslümanlığın gidip şekle incirar ettiği, müsemmanın yitirilip sadece adın kaldığı ve adın belli ikballer ve istikballer için kullanıldığı, şuursuz kitlelerin Pierre Martin arkasında Haçlı Hareketi adına derlenen, toparlanan kitle psikolojisiyle, mantıksız, muhakemesiz, iki kilo kömüre aldanan, yüz liraya aldanan güruhlara rağmen şuurla dimdik, ciddi bir metafizikle dimdik, daima kullukta sabit kadem olma, sabit kadem olma, tavizsiz yaşama. Her zaman dünyanın bütün debdebe, ihtişam ve alayişini elinin tersiyle itecek kadar o işe hazır bulunma. Tekrar antiparantez arz edeyim. Dünya yolunda meşru dairede çalışan insanlar kazanabilirler, servet sahibi olabilirler ve onun hakkını verebilirler. Ve zaten şimdiye kadar da o baba yiğitler o işi yaptılar Allah'ın izni inayetiyle. Kimsenin zoru yok ama güçlü devletlerin yapmadığını Allah o fedakar, o kahraman, o baba yiğit Anadolu insanına yaptırdı. Büyük devletlerin yapamadığını yaptırdı o Anadolu insanına. Ama onlar meşru dairede kazanmışlardı. İster kazanma yolu, isterse zevk etme yolu meşru dairede olduğu zaman muradi ilahiye muvafıktır. Meşru dairedeki zevkler, lezzetler keyfe kafidir. Alın size zebercet, yine bir anahtar kelime Hazreti Pir-i Mugan'a ait.